Ne yiyorsun Damla? Damla. Bana da versene. Bana da mamak verecek mi? Damla. Kız. Kış bana mamak verecek mi? Mama verecek mi bana aşkım? Vermeyecek mi? Bana da ver mama, acıktım. Damla. Kış. Bana mamak vermiyorsun sen. Verecek mi? Damla. Sana dedim Damla. Mamak ver bana da. Ben de acıktım. Kış bana da ver. Damla. Ne yiyorsun sen? Ekmek mi yiyorsun? Çok mu acıktın? Kız. Sen çok acıktın. Pişt, Damla. Damla. Sen çok acıktın mı? Kız. Damla. Hani bana mamak? Bana vermiyorsun sen, küstüm ben sana. Pişt. Sen ne yiyorsun? Oynuyor musun sen? Oynuyor musun sen?